Herkese selam. Ben de yeni uykudan kalktım. Sabaha karşı uyurken uyursam böyle olur. Şimdi hemen kalktım. Ayağımın tozunu YouTube'a baktım. Sedat Peker 8. Videoyu yayınlamış mı? Bir de göreyim. Hayır. Sonra bir baktım, Ankara 2. Sulh Ceza Hakimliği Sedat Peker hakkında yakalama kararı çıkartmış. Sedat Peker normalde 8. videoyu yayınlardı ama Erdoğan devreye girince hani tweetler attı. Namussuzluk yapmayın, Defne'nin evinde kalp krizi geçiren kişiyi açıklarım tehdidinde bulundu. Anlaşılan o ki Sedat Peker gündemde yoktu. Yani 8. videoyu normalde yayınlardı ama Erdoğan devreye girince o da bayağı sinirleri gerginleşmiş bir şekilde tweetler attı. Bayağı sinirlendi, yani sinirlendiğe benziyor. Büyük ihtimalle daha sonra belki hiç bundan söz etmeyecekti. Bunu öne sürmeyecekti ama Erdoğan devreye girince o da sinirleri alt üst oldu. Büyük ihtimalle 8. videoda Defne'nin evinde kalp krizi geçiren kişiden söz eder diye umut ediyorum. Eğer bunu yapmazsa Sedat Peker'in 8, yani bu daha önce yaptığı 7 videonun da artık hiçbir şeyi kalmıyor demektir olabilir. Çünkü namustan, delikanlılıktan söz etti. Vatan millet, vatanseverlikten söz etti. Milleti sevmekten bahsetti. Halka oynamaktan bahsetti. O zaman gereğini yapmasını bekliyoruz.